Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 24'te çok kısa bir paket açılımı yapacağım. 85'e 10 paketim var ve 82, 80 diyorum. 92 artı paketim var. Bunlardan ne çıkacağını hızlıca göreceğiz ve videoyu çok hızlı tamamlayacağım. Öncelikle 3 tane 92 üstü oyuncudan seçeceğim belli tabii ki. Zaha ve zaten almayı düşünüyordum. Galatasaray kadroma katacaktım. Şu an piyasası kaça düştü? Yani 61.000 minimum değer diyebiliriz. 77'ye kadar düşmüş durumda. Ama dediğim gibi parayla alacaktım. Bu şekilde gelmesi çok güzel oldu. Küçük oyuncu paketini açıyoruz. Satılabilen öğeler var. Karışık oyuncu paketini açıyoruz. Satılabilen öğeler var. 83'e 2 paketini açıyoruz. Buradan da özel bir oyuncu geldi. Kim geliyor? Kahramanlar. Riken. Riken geldi 87. Var mı yanına? Var mı yanına biri diye bakıyoruz ama yok. Bu kadar. Duble walkout olabilir mi diye baktım ama Rice 85 olarak gelmiş. Ve şimdi asıl beklediğim, umutlandığım paketi açıyorum. 85'e 10. Hollanda. Santrfor. Van Persie önemli biri değil gibi duruyor. Sezonun takımı geldi sadece. Tek avantajı bu. Geri kalan çok umutsuz oldu bizim için. Diogo Jota, Lawrence, Alexander Arnold, Bremer, Nets, Kevin De Bruyne, Lavela ve Bukan geldi arkadaşlar. Şu SGO mu? Bunu hızlıca tekrar verelim ya. Bu 85'e 10 paketi tekrarlanabiliyordu. Biz bu paketi bir daha alalım. Ben umduğumu bulamadım bu paketten. 85-10 tekrarlanmıyor mu ya?
84'e 10 var arkadaşlar. Bunu yapacağız mecbur. Haftanın oyuncusunu şuradan veriyorum. 84 ortalaması olacak. 84'lerden veriyoruz. Kurtardı mı? Kurtarmadı. Hadi buraya da bunu verelim. Kurtarsın. 85'e 10'dan güzel bir şey elde edemedik. 84'e 10'u deniyoruz arkadaşlar. İngiltere, SGB, Liverpool, Alexander Arnold vardı zaten. Kopya olarak geldi. Arkasından güzel bir şey geldi abi. Peki. O da vardı. Diogo Jota. Bir önceki pakette gelen oyuncular geldi. Bremer de orada vardı. Evet. Bu paket çok daha kötü geldi arkadaşlar. Zorlamayın. Zorlamayın diyor. Videoyu burada tamamlıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.